Bep-ıs İşletim Sistemi Sunucu Yazılımı. Web tabanlı Bep-ıs sunucu yazılımına yetkili kullanıcılar tarafından kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapılabilmektedir. Bep-ıs sunucu yazılımında proje görüntüleme, proje hesaplama, proje sonucu görüntüleme, proje onayı, enerji kimlik belgesi üretilmesi, EKB uzmanı işe alım ve işten çıkarma işlemleri gerçekleştirilebilmektedir. Ayrıca enerji verimliliği danışmanlık şirketleri, meslek odaları ve üniversitelerce kullanılacak eğitim tanımlama ve eğitim verdikleri EKB uzmanlarının ve firmalarının bilgilerini girmek için kullanılan ekranlar bulunmaktadır. BEPBUY ve Bep-ıs yazılımlarına beptr.csb.gov.tr/bep-web adresinden ulaşılabilmektedir. Tanımlı kullanıcılar: Serbest kullanıcılar, EKB uzmanları, firma yönetici kullanıcısı, eğitim kullanıcıları, eğitim veren kuruluş yetkilileri, İl Müdürlüğü yetkili kullanıcıları, İl Müdürlüğü denetçileri, İl Müdürlüğü EKB uzmanları.